Katilin kim olduğu belli. Polis kimi tutukladı? Sen susarsan polis Sinan'ı tutuklar da asar da.
Ziyaretçin var dediler ama seni beklemiyordum.
Bütün bunlardan sonra bu insanın masum olduğunu söyleyebilir miyiz Yasemin?
Emel'i bekliyordun değil mi?
Terk etti beni bugün.
Ah! Ya. Neden?
Cinayetten tutukluyum. Yetmez mi?
İngiliz anahtarının üzerinde kadının kanı bulunmuş.
Niye geldin?
Yardım etmeye geldim.
Nasıl?
İnanmakla olmuyor Yasemin. Hem zaten Sinan'ın ilk cinayeti bu değil ki, değil mi kızlar?
Sor o zaman.
Neyi?
O kadını öldürüp öldürmediğimi.
Sen öldürmedin ki, ben biliyorum.
Ben bile bu kadar emin değilim Yasemin. Sen nasıl bu kadar eminsin?
Ben biliyorum. Gerçekten ben burada hissediyorum. Sen suçsuzsun.
Umutsuz Ev Kadınları yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.